Şimdi düşünebiliyor musunuz? Cihat, hac gibi mübarek işleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle kullanıyor. Büzüyor onu, torbayı büzüyor. Ağzına dikkat etmezsen bunlar işe yaramaz diyor. Ağzına dikkat edeceksin diyor. Ne konuştuğuna dikkat edeceksin. Biz hacdan geldik, umreden geldik. Hoş geldin için kardeşler geldiler. Gıybetin, dedikodunun, iftiranın hesabı yok konuşurken biz. Ramazan'da iftar için oturduk. Orada pirzoladan etten çok öbür Müslümanın gıybetini yiyoruz. Ama iftar ediyoruz. Yasin okuyacağız bir akraba için öldü. Orada Yasin okuyor birisi, biz dedikodumuzu yapıyoruz. Cenazeyi gömüyoruz. Orada insanlar en yakınlarını toprağın altına koyuyorlar. Burada telefonla fiskos devam ediyor. Cenazenin gömüldüğü yerde, mezarlıkta. Ağzımıza hakim olmadıkça biriktirdiklerimizi saklayamayacağız demek ki. Ne biriktirmiş olarız ki? Allah'a ibadet diyor peygamber. Namaz diyor, zekat diyor, oruç diyor, hac diyor, teheccüd diyor. Bundan daha kıymetli ne biriktiriyoruz ki biz? Bütün bu biriktirdiklerini alır götürür ağzın diyor. Hayret ya Resulallah, nasıl götürecek diyene de ne diyor? Anan seni kaybetseydi de böyle bir söz söylemeseydin diyor. Ne demek anan seni kaybetseydi? Ölsen gitsen de bugünü böyle görmeseydin sen. Bu ne biçim boşluk? Ben ağlanacak, hatta feryat edilecek bir şey söyleyeyim mi güzel kardeşlerim size? Şimdi bunları dinleyince, bu tip hadis-i şerifleri dinleyince, içten içe biraz ağır bunlar deyiveriyoruz. Bu kadarı da ağır değil mi diyoruz? Ölümden ağır mı? Ölümden ağır mı? Mahşerden ağır mı? Sırattan ağır mı? Bunların hesabını Allah'ın mahşer yerinde sormasından daha mı ağır? Hiçbir çaremiz yok kardeşlerim. Dilimizi kontrol edeceğiz. Bu dille konuşurken veya kalemle yazarken ya da tuşlara basarken aynı şey. Ha dilinle söyledin, ha kalemle yazdın, ha telefonda yazdın. Dilimizi kontrol edeceğiz. Ve çocuklarımızı yetiştirme kalitemizi ölçerken kesinlikle taharetten başlayacağız. Abdestten devam edeceğiz. Namazdan devam edeceğiz. Kur'an okuyorlar mı bakacağız. Ama bu Muaz hadisini de bir yere oturtacağız. Çünkü zavallı yavrum benim, gıybetin haram olduğunu, zehir zemberek olduğunu bilmese, Müslümanın onuruna dokunulamaz. Dokunursan Allah sana dokunur, helak eder seni diye yavrum bu şuura sahip olmazsa, kesinlikle Çocuğumuzun biriktirdikleri boşa gidecek. Ve bunun sebebi de İslam eğitimini sadece 32 farz öğretmek olarak zanneden, sadece ben ölünce cuma akşamları Yasin okursa iyi çocuk yetiştirmiş olurum zanneden bütün anneler ve babalar, bütün anneler ve babalar yanlış çocuk yetiştirmiş oluyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yasak listesindeki listeler serbest onun elinde. Bir anne, bir baba çocuğunun yanında müstehcen sayılacak bir kıyafetle göründüğünü kazara gördü çocuk diyelim. Ne kadar utanıyor, haya ediyorlarsa, çocuğun yanında biz gıybet yaptık deyip o gün yüzleri kızarmalıdırlar. Çünkü çocuk bizim avretimizi gördüğünde ne kadar ayıp bir şeyse, ağzımızdan müstehcen bir söz, ağzımızdan müminin onurunu zedeleyecek bir söz çıktığında da aynı şeyi, üzüntüyü hissetmelidir anne ve baba. Eğitim ciddiyeti varsa ananın babanın şüphesiz. Burada kardeşlerim, Müslümanlık zor değil ama o kadar da kolay değil. Anlamak zorundayız. Sadece komşunun arabasını çalmamak Müslümanlık değildir. Komşunun onurunu da çalmamak Müslümanlıktır aynı zamanda. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanı tarif ederken ne buyuruyor? Müslüman, iki nokta üst üste, eli ve dilinden Müslümanların zarar görmediği insandır diyor. Biz taş atıp camını kırdık mı elimiz zarar veriyor. Bunu yapmıyoruz. Çünkü polise gidiyor hemen. Ödettiriyor. Eski çerçeveyi de yenisini yaptırıyor üstelik. Adamın hoşuna gidiyor. İyi yeniledik çerçeveyi diyor. Ama dil zararını yok kabul ediyoruz. Çünkü adam mahkemeye gitse bu gıybetimi yaptı dese, laik bir ülkede kim takar gıybeti ya? Ne gıybeti? En adi kelimeleri kullanıyorsun, eleştiri hakkıdır diyor hakim. Eleştiriyor seni diyor. Kulunu Allah'tan başkası korumuyor vesselam. Kadını Allah'tan başkası kaldıramaz yerden vesselam.